Sizlerle birlikte D L S oynayacağız. D L S yirmi altı oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu altı like gelirse bu videonun ikincisini çekeceğim. Abone olup like atın. Hemen ee, şimdi hemen maçımıza girelim. Şu anda giriyoruz maça. Maça girdik. Evet. Hadi. Orada abone olup like atın. Bayağıdır video atmıyordum. Oylama yapmıştım. Bu e, en çok kim kazanmıştı unuttum. üç oy gelmiş. Evet, üç oy gelmiş. Böyle yeni bir oyun da buldum arkadaşlar. D L S diye bir şey işte bir şey D L S diye oyun. Bu oyunda bilmediğim bir şey varsa, bilmediğim bilmediklerim var, bana söyleyin. Arkadaşlar bu oyuna ben aslında yeni başlamadım. Biraz kasıldım burada bu oyunda. Of. Bu oyunda biraz kasıldım. Gol yiyeceğiz. Bu oyunda biraz kasıldım. Önceden oynuyordum ben bu oyunu. Hesabım dur- durmuş. Önceden de biraz kasılmıştım. Sonra işte bu hesapta duruyordu. Ben de oynayayım dedim. Bunun ben videosunu çekerim dedim. Öyle bir yerden geldi aklıma. Hadi. Allah. Heh. Şimdi vuralım. Topa vurduk. Of. Şöyle hadi. Taca gitti o. Aynen. Şuradan vur. Hadi. Git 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 git. Dümdüz gidiyorum. Ah be. Hadi. Bir gol atacağız, atamadık ya. Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarıdayız. Şuradan ver. Ah be. Çok yakındı. Bu arada arkadaşlar bu oyunda biraz gelişmem lazım. Bana yardım eder. Orada ne var hocam? Offside'lık bir şey yok ki.
Şöyle al onu. Bu arada arkadaşlar bu bu oyunu oynuyordum ya. Ben bu oyunu indirdikten sonra biraz azıcık kasıldım. Ee, onu da söyleyeyim. Ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Korner yaptık. Neyse paslaşarak kullandı. Taç. Nereye atacak? Uzun atacak, evet. Adam yok çünkü. Taca gitti o. Ha yok, gitmemiş. Şimdi gitti ama. Şöyle vur. Oyuncu yok ki, ben nereye attım? Ah. Gel. Çıkmadım o. Di. Of, gol yiyorduk. Oyuncuları yok. Hadi. Gol geliyordu. Oo, uf. Hadi. Hadi çok güzel. Yes. Gol geldi. Yes. Yes be. Haydi. Evet, maç bitti. Evet, işte bu ya. Yendik. Son dakika gol attık. Yendik. Son dakika golüyle yendik. Bayağı iyiydi. Küresel mücadele kupasına gireceğiz. Bakalım ne olacak.
Uf, hadi. Az. Arkadaşlar ben bu serbest vuruşları hiç yapamıyorum. Buradan bir tane bile golüm yok. Aynen bak, dediğim gibi çok kötü gitti. Hadi. Çıktı ya. Arkadaşlar dediğim gibi altı like gelirse bu serinin ikincisini çekeceğim. Biraz sesim kötü. Hastayım çünkü. Of, hadi. Aa, onu alacaktım. Hayır. Ya ben ne yaptım? Aa, burayı keserim galiba. Neyse kesmeyeceğim. Ama çok kötüydü. Kendim korner yaptım az önce. Hayır hayır. Hayır of. Çıktı o. Hadi ya, şu maçı yenmemiz lazım. Uzun attı. Hayır ya, hayır. Aa, çok yakındı. Ya abi moralim bozuldu ya. Al, ilk yarı bitti. Kaybediyoruz şu anda. Hadi. Kötü gidiyoruz şu an.
Ay! Onu alacaktım var ya, boş kale olacaktı ora. Gel. Hadi. Uf, sessiz kalıyorum ya. Gel. Hadi. Bu maç gitti beyler. Bu maç gitti. Bu maç bitti. Gitti yani. Bitti de gitti de. Sürekli tac oluyor. Ya da bitmedi mi? Hadi. Oo, kaleci tut. Kaleci şey yaptı ya. Şu kornerlerde de kötüyüm. Bir tane golüm var sadece kornerden. Ne olmuş? Offside mi? O da offside'lık hareket yaptı. Sen ona bir şey demiyorsun hoca. Al doksana girdik. Yok daha bir şey olmaz bundan. Of ya. Kaybettik. Neyse şu burayı geliştirmek istiyorum. Şöyle nasıl yapabiliriz? Oo, benim o kadar param yok. Şu kadar var. dokuz yüz otuz dört.
sekiz bin yedi yüz doksana bunu yapabiliriz bak. Böyle diyor ya da oyuncu mu alsam? Arkadaşlar bunu size soruyorum. Oyuncu mu alayım yoksa stadımı geliştireyim? Bunu yorumlara yazın. Tamam mı? Oyuncu mu alayım? Oyuncu mu alayım yoksa e, oyuncu mu alayım yoksa stadımı geliştireyim? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. altı like gelirse ki ikinci bölümünü açacağım. Abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.